Yanlış ki
Hah, sen şimdi şöyle kaldır. Şöyle iki buçuk kilo unum var. Şöyle iki kilo da süt koyacağım. Ha, ağzı açık değil. Habere koyarım ben dostlar. Ne mesela lazım. Bunu ne yapacağımızı söylemeden başladım. Hakkınızı helal edin. Bayram kömbesi yapacağım.
Bayram çöreği, bayram kömbesi.
Evet. Ee, şeyde benim köyümde bayram kömbesi. Kadirli'de bayram çöreği. Burada da zaten bilen var mı bilmiyorum. Şimdilik iki litre süt koydum. Biraz da yağ koyacağım.
Katı yağ koyacak mısın?
Katı yağını koyacağım ama sonra yaparken. Şimdi sıvı yağ koyacağım. Bakın yarım kilo da yağ koydum.
Çörek otunu getireyim mi, susamı çörek otunu?
Tabii getir çörek otunu, susamı, mayayı. Neredeyse hepsini.
Tamam, bekle.
Bakın şöyle içine bolcana susam atıyorum. Çörek otu koyuyorum. Şöyle çok da koymayalım dostlar, acı çalabilir. Sonra bakın tuz koyuyorum. Bir paket
Bence iki paket koy, anca kaldırır. Kaldırmaz mı? Tamam.
bir paket yaş maya koyuyorum. Tuzunu da koydum. Bir daha tuz ataydım.
Evet, her şey.
<laughs> Bir şey daha koyacaktım ama dostlar unuttum.
Her şeyi kattın anne.
Her şeyi kattım bence. Şimdi sıra yoğurmada.
Yumurta kıracak mısın? Kırılıyor mu buna?
Hayır. Hayır, yumurta konmaz kızım.
Ha.
Şöyle güzelce bir yoğuralım bakalım. Ne çok yumuşak olacak ne de çok böyle cıvık olacak. Şöyle birazcık un ilave edeceğim dostlar. Malzememiz, unumuz az geldi. Aysel şuradan şuna birazcık un koysana.
Yeter. Yani bu malzemeye iki buçuk kilo un gitti.
Bizim memlekette Kadir'de tepsi tepsi gönderilir fırına.
Evet, biz burada kendimiz atam dedem usulü harika bir şey yapacağız.
Her yerde bayram baklavası yenmiyor.
Evet, bizim köyde baklava yok. Kadirli'de de yok.
Evet.
Bizde bayram çöreği var.
Şehirde var o.
Ben Antalya'ya gidene kadar bayramda tatlı yapıldığını bilmiyordum. Şimdi kalkayım da yalan mı söyleyeyim, kendimi mi öveyim?
Yoğrulunca ben bir daha çekim yaparım anne.
Direkt şu şeyin altına al.
Hamur nasıl yoğrulur?
Görün.
Görün.
Ben yoğurayım Leyla, öbürünü de yoğuracağım ya.
O, ya onu da ben karayım da. Önce şunu bir yoğura, yoğurup halledek de. Gayet güzel oldu dostlar. Çok güzel hamurumuz oldu. Ah. Hadi bakalım. Kolay gelsin bize.
Üstünü örtüyoruz değil mi anne?
Evet, üstünü güzelce şöyle bir buzdolabı poşetimizle. Allah razı olsun Aysel bacımdan bize buzdolabı poşeti verdi. Onunla üstünü güzelce örteceğiz. Şöyle, ha şöyle de üstünü örttük mü? Şu güzelce hem güneşe koyalım, mayalansın dostlar. Burası soğuk yayla dostlar, yayla. Mersin gibi böyle şey değil. Aa, nasıl anlatayım ki size?
Sıcak değil anneciğim.
Ha, sıcak değil. Tamam. Şimdi bu da bitti. Bunu da yaparken görüşürüz dostlar.
Lastiğini, altının lastiğini buraya getirdim de. Nerede?
Hava bozuyor.
He, hava bozuyor vallahi. Direkt şu şeyin altını söndür ha.
Neyin?
Baklavanın.
Benim bir ev sahibim vardı. Çekiyor mu?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi dostlar şöyle işte bizim bayram kömbemiz bu.
Allah rahmet eylesin. Eskiden kocanam nasıl güzel yapardı bunu. Bağ çubuğuyla da pişirirdi iki sacın arasında çısır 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 çısır. Nasıl da güzel yerdik. Hepsi hayal oldu şimdi. Yani acı olurdu biraz zeytinyağları. Sade kızartmalarda kullanılırdı. Hamur işlerinde kullanılırdı.
Şimdi o hamurları benim yanıma mı versen? Nasıl edek şunları?
Tamam. Vereyim.
Hangisileri?
Ay.
Aysel böyle küçük küçük mü yapalım, büyük büyük mü yapalım?
Sen nasıl gönlüne geliyor söyle yani. Küçük küçük çevirmesi kolay olur. Her bezeden iki tane.
Ha işte ben de öyle düşündüm. Zaten yaparken daha yani öyle düşünerek yaptım.
Şu oklavayı bana versene küçüğü. O da bundan daha iyi açıyor. Biraz büyütene kadar.
He ben de öyle yapıyorum hep. Bunun nakışını kim yapacak?
Dilek.
Daha bunun yüzünü de hazırlamadım.
Pekmezli mi yapak neyle?
Sade yapak. Pekmezli yapak. Üç ta, dört tanesini pekmezli yapak.
Yok.
İkisini sana, ikisini bana.
Şey.
Ya da sade yapak, sen bilirsin. Hani büyük büyük, hani Kadirli'de yapıyorlar ya büyük büyük.
Hmm.
Ne gelecek şimdi yukarıdan? Yoğurt gelecek.
He, yoğurt gelecek. Yağ burada var.
Pekmez gelecek.
He, bir de şey susamla şey ne onun adı?
Ben onu sanki getirdim.
Susam burada. Susam burada.
Ha iyi, tamam.
Bunlar burada.
Tamam. Sadece yoğurt. Bir yoğurt kabının içine şöyle birazcık koyacak. Onun
Yengem ya.
He.
O hazır yoğurt vardı ya bizim kutuda. Onun içine biraz öbür yoğurttan koyup. Aa, he, bir de şey aşağıda bidonda pekmez var.
Yoğurt mu gelecek?
O pekmezi, o yoğurdu. Başka Leyla?
tamam, başka bir şey yok. Burada da yağ koyacağız.
Başka bir şey yok. Sana zahmet olacak ama onlar getir.
Yo yo zahmet olmaz.
Pişe
Başka?
Yok.
başka yok.
Tamam. Ha, bir de kaşık
Pekmezine?
Yoğurt, kaşık he.
kaşık, yemek kaşığı, çatal.
Yemek kaşığıyla bir çatal.
Tamam.
Pişirek de yengeme de verek gitmedi.
He.
He.
Gerek.
Ne yapıyorsun kız?
Tavsa yiyorum, tavs.
İşte ona getirtirir.
Ne?
Peynir.
Ha.
Oranın peyniri Kadirli'nin güzel oluyor, yağlı oluyor.
Nerenin? Ha.
Hem de ucuz oluyor burada.
Tabii. Bol sütlü. Bol yağlı.
Al Dilek şunu.
Bir ben düzenlerim ver.
Bir kilo yoğurdumuz var. Bunun içine şöyle biraz un koyacağız. Sonra biraz da susam koyduk mu işimiz tamam. Şöyle karıştıralım güzelce. Koyu bir bulamaç elde edeceğiz dostlar.
Yumurta koymayacağım mı?
O konuda ben bilmiyorum.
Koyacağım. Da biraz daha un koyalım. Hı. Azıcık da tuz atmamız lazım. Getir. At üstüne. Heh, tamam. Biraz daha un. Böyle koyu bir bulamaç halinde yüz hazırlayacağız buna. Sos yani. Evet, şimdi oldu.
Kalkayım mı ben?
Yok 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 kalkma. Yok kalkma.
Yumurta?
Yumurta koymayacağım kızım. Biz yumurta koymazdık ne bileyim ben.
Tamam. Şey?
Güzel kızarır ama Leyla.
Böyle de güzel kızarıyor. Ha.
Şu şeyden koyacaksın mı?
Azıcık yağ koyacağım da. Nereye gittik koyduk götürdüm daha. Şöyle birazcık da yağ koyuyoruz. Tekrar karıştırıyoruz iyicene. İşte şeyimiz hazır. Yüzümüz hazır.
İyi hadi sür bakalım.
Yengem de sürer kız, kaşığı ver yengeme.
He, yenge sürecek zaten, dur. Ona göstereceğim. Ondan sonra ben gideceğim sacıma. Bak istersen şöyle yap şeyinin akışını.
İyice bakıyorsun Aysel teyze. Önemsedin sen bu konuyu.
He.
İşte böyle bacı. Hadi sana kolay gelsin, ben de işime gidiyorum.
Kafana göre
Hadi sağ olun.
Ben de işime gidiyorum. Niye diyeyim? Ben de saca bakıp geleyim.
acı acı esiyor.
Hı.
Şöyle yapayım bakalım.
He he he, bizde de yaparlar öyle.
Gideyim ben sana sopa mı keseyim gelip kız?
Yok yok, nereye gideceksin? Yok ben yap.
Şurada yan tarafta var sopa.
Yok yok, hayır hayır hayır, ben yaparım, hallederim. Siz e, yapın da şey edin ya, ha böyle bir yetiştirin.
Hı.
Heh.
Sen yağı bana ver de ben bunu yağlayayım o zaman.
Heh. Ötekine git bacı, hiçbir şey olmaz. De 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 de, de ötekine git. Pişer pişer, ne var, on dakikada pişer şimdi. Sinir ediyordun ama.
Sinir etmek ayrı bir şey. O aşkımızın sembolü.
Abi canım.
Ha.
Ben deli deli. Ondan sonra da öyle de.
Tabii ki de.
He.
Sacın içine direkt attım.
Ha, şuraya sığar mı sığmaz.
Sığmaz. Boşa uğraşma.
Kaç tane oldu say bakalım.
O zaman iki saç oluyor.
Ha?
İki saç oluyor.
Olsun bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, tamam.
Saç olur ikimizi. He ya. Kızım o Fatih'e boşaltalım çekiyor. Çekiyor da annesi. Sen de üstünü batırma.
Ya batsın batarsın.
Evet. Sen de yoruldun. Leyla'nınki bitti zaten. Ben ne kaldım? Batırma üstünü bak.
Öyle.
Abi yer dışına gel gel. Getir çubukları.
Heh. Tamam. Pişiyor pişiyor. Niye gelip olmaz?
Yağmurda iyi yağıyor. Kamera ıslanıyor.
Yağsın bakalım. Ha, o buraya yanması lazım biraz da. Ya şu tarafa yanıyor. Orada yandı mı pişti mi de şura kalmış zaten çiğ kalan. Şu taraflar hep pişmiş yani.
Hı hı.
Şöyle ateşi oraya çektirek.
Tamam. Bir geçeyim hanımefendi.
Bir şurada kalmış.
Hı.
Şurada.
Yanlış kenarlarında.
Ha, sen şimdi şöyle kaldıracaksın yukarıya. Ben de ben de şeyi alacağım.
Tamam. Çok güzel pişmiş maşallah.
Altı da pişmiş.
Altı da bir şeydi.
Oo, altı da pişmiş. Altı da pişmiş. Aha, sen gene geri kapat. İşte tamam. Bayram çöreğimiz hazır. Uh, altı da çok güzel pişmiş. Üstü de çok güzel pişmiş. Kıpkırmızı kızarmış. Tıkır tıkır olmuş.
Leyla, şurada sofra bezleri var.
He.
Sofra bezini al.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Bakın çok güzel. Sacın arasında atam dedem usulü. Benim çocukluğumda çörek böyle pişerdi, bayram çöreği. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah.
Şimdi diğerlerini pişirmeye gidelim.
Aa, şurayı ben de işte.
Elleme ıcık kalsın.
Hah.
Ha, ıcık daha dursun ondan da. O zamana kadar da ben kızımın şeyini yapayım. O şimdi pişer.